Ben 1955 Samsun doğumlu, 5 erkek evlat babası. Dolayısıyla birçok kez iş değişimiyle karşılaştık. En son işte inşaat grubuyla sene 87 11. ay, 87'den buraya da arada geçen çok iyi günlerimiz oldu, sıkıntılı anlarımız oldu. Dolayısıyla geldik. Bugün inşaat grubundayız. Ve çalışan kardeşlerimiz bizi gururlandırıyor. Rızkı veren Allah ama biz sebep olmuş oluyoruz. Yani ticarette hakikaten de özverili olursan, biraz da bu işi isteyerek yaparsan, isteyerek derken dürüst, tabiri caizse eteklerinde taş olmayacak, ürünün, sattığının, aldığının arkasında olacaksın ve gidiyor. Şükür olsun ben öyleydim. Ben sıfırdan başladım. 87, 11. ay Doktor Ata Giritli Caddesi'nden buraya sıfır. <laughs> Sıfırdan başladım elhamdülillah. Çalışan kardeşlerimiz gururlandırıyor bizi ve onlara yaptığımız hizmet, onlarla beraber olmak da bize mutluluk veriyor. Tabii yokluklar, inişler, yokuşlar ama buraya gelmemizde ki burada olmamızı da bize lezzet katıyor. Sıkıntılar olmadan olmuyor. Ben taşımacılık yaptım. Yük ve yolcu taşımacılığı falan. Samsun'da bir ara yine öyle dokuma sanayindeydim. Ben 12 numara makine ustasıyım falan. Böyle birçok yerde ateş yakmış olduk ama en son burası olmuş oldu. İnşallah bu da gururlandırıyor, mutluluk veriyor bize. Bizim için yan taraftaki arazinin mekanı önemli. İşte orayı değerlendiriyoruz. O imalatları da başlayacağız. Çünkü ben imalat hastasıyım. Şöyle, imalat Dünyada çok önemli. Arkadaşlarınız, kardeşleriniz, biz sanayiden gelmeyiz. Onların bana verdiği bir hız oldu. Ben çocuklarımı sanayide ziyade eğitimlerinde başarılı olamayanları da ticarete dönüştüreyim. Dolayısıyla ticaret yapmayı düşünerek onlar bana bu hızı ve dediğim gibi de oldu. Okuyanlar, eğitimlerini bitirenler oldu, yarım kalanlar oldu falan ama hep beraber ticarette de bir ve beraber olduk. Ben her zaman konuşuyorum. Ticaret yapan arkadaşlara, evlatlarıma krizleri kâra dönüştürebiliyorsanız esasdan ticaret yapıyorsunuz diyorum. Ve oradan buraya kadar da ilk defa kriz yok. Hep krizler vardı. Ve kâra dönüştürmek o krizleri. O da nasıl olur? Sattığın, aldığın, yaptığın işi bilerek ve noksansız yapmak. Dolayısıyla da müşterileri beklemektir. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Sattığın, yaptığın işin arkasında duracaksın ve bir bütün olacaksın. Hangi kulvardaysan orada yok, satmayacaksın. Çarşamba gerçekten büyük bir ilçe. Ben Çarşamba'da da bu işi yapmaktan gurur duyuyorum. Ve bütün Çarşambalılara minnettarlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü burada kazanıyoruz. Ve birçok ilçelerimiz var. Çarşamba kadar büyük ilçemiz de var bizim bölgemizde falan ama Çarşamba farklı bir bölge, farklı bir yer. Nedir o? Çarşamba'nın insanı milliyetçi ve muhafazakar. Bir de çok misafirperver. Gelen misafirlere karşı bürokratlar olsun, diğer kurumlara olsun falan, ya bu kadar mütevazi, bu kadar minnettar, bu kadar iyimser, yani birçoklarını ben yaşadım ve gördüm. Ve burada bu işi yapmaktan mutluyum, gururluyum. Çarşamba'da bana yaradı diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. En ufağından en büyüğüne kadar. Çarşamba, evet. Ben de burada doğdum. Burada yetiştim ve bir başka tarafı da hiç düşünmedim. Liderlik kolay değil.
Ama zor da hiç değil. Lider olabilmek çok zevkli. Ama o mesafeyi ayarlamak, o duruşu sağlamak, o seni lider görenlere örnek olmak bu işin tamamıdır. Bana zor gelmedi lider olmak. Ben çocuklarımın hakikaten de minnettarım. Ben şimdi evlatların babalarından Allah razı olsun diye aldıkları bu servet, bu hem dünya hem ahiret. Ben de onlara Allah razı olsun diyorum. Benim de liderliğimi artık onlar takdir eder. Ama ben liderliğimden bir kuşkum yok. Şükrolsun Allah. O günden bugüne. Gençler tabii ben her zaman kendilerine de diyorum ki kararlı olun bir. Bir de kalıcı olmak çok önemli. Şimdi bize iş müracaatında bulunan kardeşlerime bizim ilk sorduğumuz soru, şahsen benim A firmasında ne kadar çalıştın? B firmasında belli bir firmalar değişiyor, değiştiğini sordum zaten, değiştim diyor. Bunlar çok önemli. Kararlılık çok önemli. Gençlere bunu söylüyorum, bunu anlatıyorum. Bir de diyorum ki o adımınızı atmadan adımınızı atacağınız yere iyi bakın. Dolayısıyla bu birinci önemli duruş. Bir de parayı peşinde koşturabiliyor musunuz? Paranın peşinde koşmaktan ziyade. Bunları tavsiye ediyorum. Çünkü paranın peşinde koşanlar bayağı zaman geçirdik elhamdülillah. Hepsi helak oldu. Paranın peşinde koşa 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 parayı peşinde koşturmak. Gençlere ve evlatlarıma da bu benim tavsiyem. Bir hedefin olmalı. Bir hedefin olmalı. Ben bu işe başlarken 3 aşamalı bir program yaptım. Birincisi gıda, ikincisi yedek parça, üçüncüsü de inşaat grubu. Çünkü bu üç grup dünya durduğu müddetçe devam eder. Bu düşüncelerimin dışında inşaat yolunda yürüme kararını verdim. İnşaat Malzemeleri diyelim satan arkadaşlarımız, abilerimiz vardı. Onları da şimdi birkaç tanesini örnek aldım. Hakikaten de onlar da iyi istikamet elde ettiler. Hala daha devam ediyorlar. Ben de onları hedef aldığıma pişman değilim. Kararlı olmaları. Benim kararlı olma durumum. Kararlılığı seven, bir de olduğun yerde sağlam duracak. Sağlam. Sağlam durmalı. Yani çok oradan oraya atlamalar çok iyi değil. Ben de elhamdülillah ona dikkat ettim. Ve çocuklarıma da aynı şeyi. Duruşunuz çok önemli. Duruşunuz çok önemli. Tabii bu da mütevazi duruş. Böyle kazandım yok. Kazandıkça mütevazi olma var. Ya Çarşamba <clears throat> çok farklı bir ilçemiz bizim. Az önce de bu konulara değindik. Ama çarşambamızın ben birkaç böyle başkanlarla, çarşambayı idare eden kardeşlerimizle çalıştım, yaşadık. Hepsi bir şeyler katmaya çalıştı. Çarşamba iyi bir yerde şu anda. İyi bir yerde. Ben çarşambada köprüden sağdan soldan geçtiğimiz günleri biliyorum. Ve onlar da bir şeyler kattılar. Onlar da, ama bugün çok çok iyi bir yerdeyiz. Ben çarşamba dediğiniz zaman da hakikaten de gurur duyuyorum. Çarşamba çok farklı bir sivil toplum örgütleri. Ben 18 yıl oldu Müstakil Sanayiciler ve İş Adamları Derneği'ndeyim. Hala oradayım. Çok faydaları oldu. Bir, gençlere tavsiyem, bir de insanlara çok faydalı oluyorsun. Bir kere buralara girmeden önce, buraları elde etmeden önce kendi menfaat ve çıkarlarını düşünmemeli gençler. Ben buralarda bana bir yer verilirse ben nasıl insanlara faydalı olurum? Bunu düşünmeli gençler. Bir takım sivil toplum örgütleri var falan. Hepsi de başlangıçta hizmet için varlar.
Siyasetin dışındalar bunlar. Biz asla bir faydalı olduğumuz insanlar bize gurur veriyor. Gençlerin bu tip örgütlere, örgüt derken yani hangi kulvarda ise o işte yani mesela atıcılık, okçuluk falan filan, dolayısıyla yani bunlar gönüllü kuruluşlar, gönüllü teşkilatlar. Buralarda olmaları gerekir. Çünkü buralardan faydalı olabiliyorlar.